Merhaba örgü ailem. Şimdi geldik part üçe. Burada birleştirmeyi göstereceğim. Bu şekilde nasıl birleştirme sağlamış olacağız? Bunu birlikte yapacağız şimdi. Öncelikle mantığını anlamamız yeterli olacaktır. Kenarları e, o ortadaki yerle birleştirmiş olacağız. Elimize iğnemizi, ipliğimizi alıyoruz. İpimizi sabitliyoruz ve alt üstteki aşağı doğru inen kısmı oradaki motifimizin yarısına kadar bu şekilde dikiyoruz. Evet, burada da gördüğünüz gibi yarısına kadar üstten, yarısına kadar da alttan dikeceğiz ve motifimizin sağ kısmını bu şekilde dikerek birleştiriyoruz. Üst kısmını diktim. Şimdi alt kısmından diğer motiften ördüğümüz ve oraya diktiğimiz çıkıntıyı da alta doğru dikiyorum. Bu şekilde birleştirmiş oluyoruz. Şimdi sol kısmı diktik. Orada ipimi sabitledim ve birleştirdim. Aynı kısmı sağ tarafa da yapıyorum. Buradaki uzantıyı aşağı doğru ne yapacağım? Öncelikle ipimi sabitleyerek bu şekilde düğümümü attım ve aşağı doğru motifimle birleştiriyorum. Dikme işlemi yapıyoruz. Benim iğnem misinalı bir iğne olduğu için daha kolay ipi geçirmesi. Size de misinalı iğne tavsiye ederim.
Üst kısmı diktikten sonra aynı şekilde alt kısmı da bu şekilde dikeceğiz motifimizin diğer kalan kısmına. Bu şekilde birleştirmiş oluyoruz kalemliğimizi. Dikimi gayet kolay. Herkes yapabilir bu dikimi. Yalnızca elimize iğne almamız yeterli. Yan dikişleri bitirdikten sonra orta kısmında birleştirmiş olacağız. Bu şekilde bir alt taraftan bir üst taraftan alarak diğer kısmında birleştirmiş oluyoruz.
Dikim işlemimiz bittikten sonra da iplerimizi yok etme kısmı var tabii ki. Bu benim en sevmediğim kısım bu arada örgüde. Dikiş bittikten sonra kabımız bu şekilde alıyor. Küçük kalemlik olarak ben düşündüm. Bu şekilde şimdi de sıra tabii ki fermuarımızı dikmeye geldi. E, bu arada fermuar için farklı bir işlem yapmaya gerek yok. İpim ne kadar kalın ve iğnem ne kadar kalın görüyorsunuz. Farklı hiçbir şey yapmadım. Fermuarın e, yan kenarları gayet e, dikişe uygun. Farklı herhangi bir işlem yapmadım. Sadece tutturdum kaymasın diye elimde bu şekilde. Ve fermuarın kenarlarını da bu şekilde diktim. Öncelikle ön yüzünü bu şekilde bir alttan bir üstten geçirerek diktim. Yani demin yaptığım gibi iki tarafı birleştirme olarak değil, bunu bir alttan geçirip bir üstten geçirip bu şekilde dikime daha şık duruyor.
Fermuar dikim işlemi de gayet kolay, basit ve hızlı bir şekilde yapılıyor. O konuda da içiniz rahat olsun.
Fermuarı diktikten sonra da bu şekilde orada açıklık kalan yer vardı. Benim hoşuma gitmedi. Orayı da bu şekilde diktim. Birleştirme yaptım. En son ipimizi sabitleyeceğiz ve fazla olan iplerimizi keseceğiz. Minik kalemliğimiz de hazır oldu. Emin olun örülecek o kadar proje var ki sıra gelmiyor maalesef. İstekler bitmiyor. Gördüğüm her şeyi örmek istiyorum. Eğer sizin de örmeyi düşündüğünüz yeni bir model varsa yorumlara bekliyorum.
Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ihmal etmeyelim. Yorumları bekliyorum sizleri. Beğendiğiniz başka modeller varsa yazabilirsiniz. Herkese keyifli örgüler dilerim. Örgümüz bitti.